Merhaba, bugünkü videoda internetin çok satanlarından ve kullananların çok memnun kaldığı bir üründen bahsetmek istiyorum size. Icolon Probiotic Cure'dan bahsedeceğim. Nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılır, fiyatı nedir ve kullanan kişilerin kullanıcı yorumları nasıldır gibi aklınıza takılan pek çok sorunun cevabını bu video içerisinde bulabilirsiniz. Öncelikli olarak Icolon nedir, ne işe yarar, biraz bundan bahsetmek istiyorum. Her ne kadar sahte ürünleri de piyasada bolca bulunsa da orijinal satanla orijinal satmayanın fiyatı açıkçası hemen hemen belli oluyor. Bu yüzden ben önce fiyatlardan başlamak istiyorum. Kendi sitesinde bir tane kür alımı 169 Türk Lirası artı KDV, 2 ve üzeri alımlarda kargo ücreti ödenmiyor ve birim fiyatı çok daha uygun fiyata geliyor. Öncelikli olarak bundan bahsedeyim. İçerisinde ne var? 1 milyara yakın probiyotik bakteri ile birlikte zerdeçal, zencefil, kara hindiba özü, rezene tohumu tozu, tarçın özü, yeşil çay tozu, acı bakla ve bal bulunmakta. Ürün bal ile tatlandırılmış bir şekilde size geliyor. Bunun dışında bu ürün bakanlık onaylı mı? Evet, Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan onaylanmış ürünlerden bir tanesi. Kimler kullanabilir sorusunun cevabı ise hamileler ve emzirenler doktor önerisiyle kullanabilir. Bunun dışında hemen hemen herkesin kullanımına uygun ürünlerden bir tanesi olduğu belirtiliyor. İnternetin çok satan ürünlerinden bir tanesi olduğunu söylemiştim. Özellikle Trendyol'da çok daha uygun fiyata bulmak mümkün bu ürünü. Kullanan kişilerin kullanıcı yorumlarından da bahsetmek istiyorum sizlere. Yaklaşık olarak 7500 kişi kullanmış ve bu 7500 kişinin kullandığı oy sonucunda 5 üzerinden 4.2 oylama almış. Bu da gerçekten çok yüksek bir puan. Kullanan kişilerin karışık yorumlarını sizinle paylaşmak istiyorum. Kendime almıştım, çok beğendim. İndirim gelir gelmez stokladım. Ailece kullanıyoruz artık. Herkes düzenli olarak bağırsak temizliği yapıyor bu sayede demiş. Bir başka kullanıcı, ürünü düzenli olarak 12 gündür kullanıyorum. Ne mide şişkinliğim kaldı ne de tuvalete çıkamama sorunum kaldı. Midem kullanmaya başladığım günden itibaren çok rahatladı. Keşke daha önce kullanmaya başlasaydım. Kilo vermem konusunda da yardımcı oldu açıkçası. Ben böyle bir sonuç beklemiyordum. 12 gün içerisinde 2 kilo verdim. İndirime girdikçe stoklarım şu saatten sonra demiş. Siz ne düşünüyorsunuz? Daha önce hiç kullandınız mı? Kullandıysanız lütfen siz de kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi benimle ve bu videoyu izleyenlerle paylaşmayı unutmayın.